Merhaba arkadaşlar, karabatak merak edenler için çekiyorum. İki tane karabatak şu anda görüntüledim. Gerçekten bulması çok zor. Görüntülemesi çok zor bir hayvan. Şu an Zonguldak sahilinde iki tane karabatak su üstünde. Hep denizde görüyorduk. Bu sefer suyun üzerinde çıkmışlar, güneşleniyorlar. Akşam üzeri saat 6. Çok zor bulunacak bir görüntü bu. Bana da denk geldi çok şükür. Yani çok güzel hayvanlar, gerçekten efsane. Sizlere göstermek istedim. Maşallah, Allah yine görmeyi nasip etsin bize. Güzel hayvanlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.